Herkese selamlar. Kıbrıs Motorcular YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk videomuzu yayınlıyoruz. Yanımızda Kıbrıs Motorcular kurucu başkanı Umut Sağ var. Merhaba Umut, nasılsın?
Merhaba, iyiyim abi. Sağ ol, sen nasılsın?
Hoş geldin bu arada. Kanalımızın ilk videosu.
Evet, biraz heyecan da var tabii bizde.
Aşırı bir heyecanımız var.
<laughs> Kesinlikle.
Kesinlikle e, bir saatten beri şuraya oturup konuşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama heyecandan çok fazla lafı uzatmadan bize Kıbrıs Motorcularını bir anlatır mısın? Kısaca bir özet geçer misin? Yani ne zamana nasıl geldiniz ve şu an hangi konumdasınız?
Ee, Kıbrıs Motorcuları diğer gruplardan bir tık daha e, farklı konsept diyebilirim. O tarz bir grubuz. Yani şöyle, e, çoğu grupların e, böyle katı kuralları vardır. Tabii ki olması gereken de bu diye düşünüyorum. Lakin e, biz kulüp değiliz, normal bir grubuz ve biraz e, doğaçlama e, kuruldu bizim grubumuz. E, tamamıyla tesadüf eseri.
Dostlar arasında bir anda, evet.
Aynen dostlar arasıyla bir e, bir araya gelerekten e, kurduk grubumuzu. Benimle beraber e, çocukluk arkadaşlarım olan İhsan Yaldızsal ve Bircan Atakoğlu kardeşim vardı. Beraber sürüşe çıkıyorduk. Bir gün drag yarışlarını izlemeye gittik. Oradan e, bir iki arkadaşla karşılaştık. Bir WhatsApp grubu kuralım dedik. WhatsApp grubu kurduktan sonra e, bir isim düşündük. Ne yapabiliriz? E, grubun adı ne olsun diye. E, hem daha kolay düşünme açısından, daha kolay isim söyleme açısından Kıbrıs Motorcuları dedik.
Tanım açısından aslında isim olarak.
Aynen, tanıma açısından daha kolay olur diye düşündük. Kıbrıs Motorcularını e, seçtik.
Güzel bir isim seçmişsiniz.
Onu da Bircan Atakoğlu kardeşimiz seçti bu arada. Aynı zamanda e, Ömer Çağlar kardeşimle Buğra Madran kardeşim var. E, Onur Eken kardeşim var. Biz beraber aslında kurduk. Bir iki kişi daha vardı tabii biz bu grubu kurarken. Lakin sonra onlar e, bir tanesi arkadaş e, alaya veda etti. Askerdi kendisi, subaydı. E, Türkiye'ye gitmek zorunda kaldı. Diğer arkadaşımız da yavaş yavaş bizden uzaklaştı. Ama asıl kurucu olarak hani bir altı kişi olarak bu grubu kurduk. Tabii sonra zamanla e, büyüdük. E, bir ara üç yüz kişiye yaklaştık. Sonra tabii bazı elemeler oldu. E, şu an iki yüz elli küsür civarında bir üyemiz var.
Bence sayı olarak gayet de fazla. Yeterli demiyorum, çok fazla olduğunu düşünüyorum.
Fazla, evet. Çok fazlayız. Evet, çok fazlayız.
Evet, grubun amacı zaten belli. Dostluk, birlik, arkadaşlık.
Kesinlikle.
E, bunun dışında bir projeleriniz, bir hedefleriniz, amaçladığınız bir kitle, bir e, oluşum mevcut mu?
Ee, şöyle e, etkinliklerimiz olacak ilerleyen zamanlarda. E, trafikte şimdi motora saygı yok diyorlar aslında ama hani diğer e, ülkelere baktığımızda nazaran Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bana göre e, motora saygı var.
Harika bir yer. Harika bir yer.
Çünkü hani ben yola çıktığım zaman, ha tabii biz de şimdi zaman zaman araba kullanıyoruz ve bazen bizim de kör noktalarımız olabiliyor. Hani arabanın aynasından göremediğimiz yerler.
E, tek tük yapanlar olabiliyor.
Evet.
Doğrudur. Hepimiz karşılaşıyoruz bunlarla.
Hani olabiliyor ama hani genel olarak baktığımızda yüzde doksan yüzde seksen arası motora saygı olduğunu düşünüyorum ben kendimce.
Genel olaraktan var ama bazı insanlar evet cehaletlerine veriyorum. E, sürüşlerinde sıkıntı olduğunu ve motorcu arkadaşlara karşı hoş olmayan davranışlar sergiliyorlar.
Evet. Evet.
E, planladığınız etkinlikler, projeler.
Şimdi bunun e, hani konuya oradan girmiştim zaten de. Şimdi e, bu <laughs> şimdi saygı çerçevesi içerisinde motorların farkındalık açısından aynı zamanda e, şimdi motorları tehlikeli süren arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de var maalesef.
Konu geçiyor.
E, deli dolu sürüyorlar. Hani onlara da evet <laughs> Apache diyelim.
Apache diyoruz biz onlara. Maalesef.
E, onların da hani böyle bir nebze olsun e, kurallara uygun şekilde, hani sonuçta ben Kıbrıs Motorcular Grubu Başkanıyım.
Selamlar hepsine.
İki senedir e, grup halinde, büyük gruplar halinde motor sürüyorum. Lakin e, trafik kuralları olarak benim bilmediğim birçok şey var. Ve biz de bunun için e, hepimizin yani evet kesinlikle.
Hepimizin bilmediği var aslında. Yani biliyorum diyen yalan söyler. Çocukluğumdan beri motor kullanıyorum evet ama sorsam bilmedim, belki birçok teknik ve bilgi var. Ve bunları nasıl telafi edeceğiz?
Bunları da şöyle telafi edeceğiz abi. Yani e, polisin yardımıyla biz gittik. E, evet biz gittik e, polis okuluna dilekçemizi verdik.
Olması gereken.
E, sağ olsunlar onlar da evet basında da <laughs> yer aldı.
Basında da yer aldı bu arada, gördük. <laughs> Evet.
E, sağ olsunlar da kabul etti bizi. Yani e, biz ilk önce bizi umursamazlar diye düşündük. Yalan olmasın. Lakin şu an bizden çok çok daha fazla heyecanlılar.
Ben hiç öyle düşünmedim.
Hani bizlere e, bu şekilde yardım şekilde gelmek onların da evet.
Çünkü sosyal sorumluluk projesi yapan bırak motoru yani genel olaraktan fazla insan yok ve polislerimiz de haliyle sosyal sorumluluk projesi gördüğü zaman mutlu oluyorlar.
Hı hı. Tabii kesinlikle.
Çünkü onların aslında bir yerde biz işini kolaylaştırmış oluyoruz.
Onlar da aynısını söyledi.
Onlara yardımcı oluyoruz diye düşünüyorum.
<laughs> Evet. Evet.
Peki başka var mı e, yapacağınız etkinlikler?
Ee, yani polisin bize işte ve eğitim vereceği seminer var. Hani o var şu anlık. Sonrasında şimdi e, her sene hemen e, Kıbrıs'ta festivaller oluyor. E, Black Crows e, Famagusta grubu kulübünün, özür dilerim, kulübünün e, her sene yapmış olduğu bir festival var. Ge- e, geçtiğimiz ayda H D R C'nin e, Harley Davidson grubunun e, yapmış olduğu festival vardı. Parti diyebilirim daha doğrusu. Parti verdiler, hepimizi davet ettiler. Orada hepsine selam veriyorum buradan. Gönderiyoruz buradan. Ee, ki geçen hafta da e, Lord of the Roads grubu e, bir festival düzenlemişti. Biz dedik ki hani sezon kapanış olarak biz de Ekim ayında bir parti düzenlemek istiyoruz. Hani büyük festivale e, bilmiyorum belki uğraştırır ya da daha önce de yapmadığımız için hani şey o topa da girmek istemiyoruz ama bir parti yapmak istiyoruz gibi.
Yani bildiğim kadarıyla sanırım böyle deniz kenarında beach party tarzı bir şey olacak.
E, hem böyle havanın hafif tatlı serin olduğu zamanlarda e, mekan sürpriz olsun o zaman.
Sürpriz olsun.
E, güzel bir parti düzen düşünüyoruz böyle kış sezonuna girerken.
Kapanış yapmak için yani.
Kapanış yapmak için hem böyle son kez bir motorcular toplanır beraber bir e, güzel eğlenceli vakit geçirirler diye düşünüyoruz. Bakalım.
Harika olacak.
Kısmet.
Grup sürüşlerinde güvenliği arttırmak için çalışmalarınız varmış.
Evet abi.
Nedir bunlar?
Abi şimdi e, ilk yardım için e, bir eğitim alacağız. Yani öncelikle ilk etapta biz dedik ki grup yönetim çek.
İlk etapta biz dedik ki yönetim grubu olarak e, biz eğitim alalım ki çünkü sürüşlerin yüzde doksanına yönetim grubu zaten katılıyor.
Birçoğu var.
Aynen.
Yarısından fazlası kesinlikle katılıyor.
Kesinlikle katılıyor. Hani biz dedik ki ilk etapta dedik e, yönetim grubu olarak bir ilk yardım eğitimi alalım dedik. Türkiye'den bir tane hoca ayarladık. Daha doğrusu Sağlık Bakanlığı'na gittik ama Sağlık Bakanlığı da e, haftanın beş günü, mesai saatleri sabah sekiz akşam beş şeklinde alabileceğimiz, e, almamız gerektiğini söyledi.
Hafta içi. Bu da çoğumuza uymuyor maalesef.
O da bize uymadığından kaynaklı. E, biz de bir okulla anlaştık. E, Hakan abimiz var bizim e, grubumuzda, yönetim grubunda. Aynı zamanda A T T'ci kendisi. E, sağ olsun birkaç bağlantıları e, devreye sokarak Türkiye'den bir hoca getirtiyor ve getiren hoca da motorcu aynı zamanda. Hı. Motorcu olması bizim için çok daha avantajlı. Allah hiç bunu kullanmayı nasip etmesin, o ayrı başka bir konu ama e, ola ki herhangi bir kaza esnasında bize daha iyi, aynen dediğin gibi abi, neye ihtiyacımız olduğunu biliyor ve ona göre e, eğitim verecek bize.
Amin, amin. Neye ihtiyacımız olduğunu biliyor.
Ona göre, ha bu arada aynı zamanda Hakan abiye de bu arada teşekkür ederim. Bizim için bir çanta hazırladı abi. Minimum üç kişi de o çanta mutlaka bulunacak ki Allah göstermesin herhangi bir durum olursa dediğim gibi tekrardan hani inşallah olmayız.
Sertifikalı arkadaşlarımız müdahale edecek.
Aynen.
Yani kendini bilmeyen bir insan gelip de müdahale ederken yanlış bir hata yapmayacak.
Sadece sertifikalı arkadaşlarımız. Evet.
Bilinçli bir şekilde yapılacak bu. Çünkü eğitimini almış olunacak.
Evet. Evet.
Belirli uzun bir saati var sanırım bu eğitimin.
Evet, e, işte bir on altı saati doldurmamız gerekiyor. Dolu dolu on altı saati doldurmamız gerekiyor. İlk etap ama şey, e, kontenjan yirmi beş kişilik. E, biz dedik ki hani yönetim grubumuz olarak e, biz çıkalım dedik. Ha bazılarımız var, içimizde polis arkadaşlarımız var. Onlar da yönetim grubunda. Lakin onlar eğitimini aldığı için, sertifikası olduğu için biz onların yerine başkalarını değerlendirdik. Grup dışında olan e, diğer gruplardan e, Lord of the Roads grubundan e, başkanlarını falan davet ettik ki onlar da hani en azından sonuçta kardeş grubumuz.
Daha doğru.
E, onlar da en azından eğitimlerini alsın ki e, sertifikalı bir şekilde onlar da e, işine yarayacak şekilde olsun. Biz bunu aldıktan sonra bunun ikinci, üçüncü ve dördüncü etapları da olacak. Şöyle olacak. Bir sonrakini ayarladığımızda her yirmi beş yirmi beş kişi, kontenjan yirmi beş kişi olduğu için yirmi beş kişi de bir, yani iki aya bir yirmi beş kişiyi böyle eğitim, eğitimini vereceğiz.
Yani sen kısacası herkesi bilinçlendirmek istiyorsun sürüşte olan.
Kesinlikle. Evet, çünkü hani bu sadece sürüş için amaçlı değil. Yani sürüş amaçlı değil. Normal hayatımızda da hani sonuçta e, gene dediğim gibi Allah göstermesin de deprem olabiliyor, ne bileyim başka herhangi bir şey olabiliyor. Yolda yürürken yolda yürürken bir baş dönmesi olup düşme olabiliyor, kalp krizi olabiliyor.
Başka bir trafik kazası olabilir, düşme olabilir.
En azından hani herkes müdahale edebilsin ambulans gelene kadar. Hani ilk müdahaleyi yapsın ki e, hem diğer sağlık personeli arkadaşlarımızın e, işini daha kolaylaştıralım hem de e, zarar gören o anki kazazede arkadaşımızı daha çabuk müdahale edebilelim diye.
Yani kısaca diyorsun ki Kıbrıs motorcuları hiç durmadan kendini geliştirmeye devam ediyor.
Evet.
En doğrusu bu.
Evet.
Peki Umut'cum, grubu kurduktan sonra güzel böyle unutamadığın tatlı bir anın var mı?
Evet. Abi e, bir konu için biz hep O sesler alınıyordur büyük ihtimalle. <laughs> Bu ses alır, kesin alır.
Hindi.
Bilmiyorum.
Hindiler geçti. <laughs> Neyse baştan soruyorum. Umudum.
Ne bakıyorsun kardeş?
<laughs> Neyse hindilerimize gittikten sonra tekrardan sorayım sana. Umut'cum, grubu kurduktan sonra unutamadığın tatlı, hoş bir anın var mı?
Evet abi.
Yani aklından hiç çıkmayan
Abi çok güzel bir anım var. Ee, biz bir konu için bütün motorcular toplanmıştık bir ara. Ee, yaklaşık bir iki yüz otuzun üstünde bir motor toplandık.
güzel bir rakam.
Ee, ve buradan hep beraber Karpaz'a doğru sürmüştük. Ee, orada sürerken işte bir nokta belirledik Ziyamet e, çemberinin orada. Ve bütün e, motorcular bir benzinlik vardı. Aktif değildi o benzinlikçide. E, orada toplandık. Sonra e, bir büyük...
Aktif olmaması yerinde olmuş yoksa adam iş yapamayacaktı <laughs> sizin yüzünüzden.
Evet. <laughs> Kesinlikle. Ya da iş yapacaktı bizim sayemizde.
O da olabilir aslında.
Yani bir sürü motorcu toplanmış şu an benzin istasyonuna.
Doğru, doğru, doğru.
Çünkü benzin almak için başka istasyona gittik. Yani gidenler oldu.
Tamam, benzincilere belli prim almamız lazım.
Hani herkes oradan alırdı. Evet.
<laughs>
Ee, sonra abi orada hep beraber toplandık. Ee, bir inşaat gibi bir yer vardı işte böyle. Ee, oraya çıkmıştık.
Evet, resimleri gördüm ben.
<laughs> Evet.
Oradan çektiğim resimler var senin, böyle bakış açısı falan hoştu.
Çok güzeldi onlar. Hani yukarı çıkıp aşağı böyle bir inse manzarası falan muazzam bir e, kareydi.
Şey gibi üç yüz Spartalı çıktın yukarıya ve askerlerine hazır olun gidiyoruz der gibi.
Ha, bütün herkese. <laughs> Evet. Ee, tabii hani öyle bir şeyimiz olamaz çünkü o, yani gelen kulüpler, gruplarda ha, o esprisi tabii.
Estağfurullah, yani bu espri tabii ki ya.
Çünkü hani bizden aynen.
Yani orada baktığı zaman orada sen bir ordu, bir güç görüyorsun. Yani onun verdiği böyle bir içten içe veren bir güç var yani.
Ee, yani çünkü evet çünkü biz motorcularda da şöyle bir şey var. Ee, övünmek gibi olmasa ama gerçekten öveceğim. Hani motorculardan herhangi biri hadi dediği zaman bütün herkes çıkıyor.
Evet.
Yani bu şey birbirine destek amaçlı, birbirini kollamak amaçlı kesinlikle.
Motorcuların ciddi bir dayanışması var Kıbrıs içerisinde kesinlikle.
Hani e, bu gerçekten çok güzel bir şey ki gerçekten bu motorcu yapan kişi, e, kişilik de bu diyebilirim aslında.
Birlik ve beraberlik duygusu.
Evet. Motorcu motorcu yapan da budur abi.
Birlik ve beraberlik duygusu.
Bence. Yani hepimiz öyle.
Çok güzel.
Ee, hep beraber çıktık. Ee, Serbest Kulübü Başkanı, Hakkı Başkan hadi dedi. Biz de hep beraber e, toplandık kısa süre içerisinde, iki hafta içerisinde büyük bir organizasyon e, yaptık. Kıbrıs Motorcular Grubu da bu organizasyonu üstlendi. Muazzam bir görüntüydü. E, hep beraber çıktık. Dediğim gibi işte yukarıya çıktım, yukarıdan baktım aşağıya. Aşağıya baktığım zaman bütün herkes motorcular, abilerim, kardeşlerim, ablalarım falan. E, hepsi orada, kulüp başkanları. E, muazzam bir görüntü oldu.
O kadar güruhun bir araya gelip seni onları izlemen ve onların yani şey gibi e, asker gibi hedef burası hadi gidelim.
Çok güzeldi. Evet. Evet. <laughs> Gibi.
Böyle bir enerji, bir güç.
Çok güzel bir şeydi abi.
Harika.
Ee, ondan sonra işte bir küçük bir konuşma yaptım. Ee, benim için top zirvem diyebilirim abi. Bütün motorcular önünde ve onlara konuşma yapıyorum. Hani heyecandan ne diyeceğimi de unutmuştum. Doğaçlama gittim ama hani ne söyleyeceğimi söyledim şey daha sonrasında beni video çekmişler. Videoda izledim hani ne söylediklerini falan. He, o an son şey heyecandan.
Hatırlamıyorsun da. <laughs> Yani
Abi e, sonra aşağı indim işte grup başkanlarıyla falan konuştuk. Hani hangi güzergah içerisinde üzerinden gideceğimizi, e, sırayla ilk önce hangi kulüp ve grup çıkacak diye onları numaralandırdık falan. E, yaklaşık bir dokuz tane e, grup diyeyim. Kulüp ve grup karışık bir şekilde.
çok zor onları organize edip sıralı bir şekilde güvenli sürüşü sağlamak gerçekten çok zor.
Evet. Ve ilk defa böyle hani Türkiye'de bilmiyorum ama ilk defa böyle bir organizasyon oldu. Uzun bir yolda bu kadar kulüp ve e, motorcular gezmek.
Dip Karpaz yani kolay değil. Mesafe.
Ziyamet'ten aynı bir yaklaşık yarım saat kırk dakika falan sürdü.
Ziyamet olarak düşünme. Omorfo'dan geleni var, Lefkoşa'dan geleni var, Girne'den geleni var.
Evet.
Yani gerçekten ciddi bir mesafe.
Kuzey Kıbrıs'ın, evet, yani Kuzey Kıbrıs'ın dört bir yanından motorcu geldi. Bir de oraya e, oradan sonrası bir yarım saat kırk beş dakika falan sürdü yani o yol. Ve hani e, yol kesmeleri tamamen bize aitti ve bu arada biz bunu yaparken polis eşliğinde yaptık. Hani e, kafamıza göre hadi topun.
Zaten aslında ekibin içerisinde de polisler var aynı zamanda.
Evet. Evet, polisler vardı zaten aynı zamanda.
Trafik polisleri, asayiş, göç var, çeşit çeşit.
Evet. E, hepsi e, bize sağ olsun, onlar da bize yardımcı oldular seve seve.
İşte desteklerine desteklerine yapabiliyorsun bunları.
E, evet. Yani devletten de destek aldık diyebilirim yani.
Herkesin desteğiyle. Herkesin desteği diyelim aslında A'dan Z'ye.
Evet. E, sonra çıktık abi, e, şimdi grupta e, bazı arkadaşlar yol kesmek için e, görevlendirildi.
Ki artık profesyonel oldular bu yol kesmede arkadaşlarımız.
<laughs> Evet, onu da kesinlikle. E, sonrasında e, sadece iki kişi e, öne ve geriye gidebilirdi. Yani onu baştan söylemiştik. Çünkü grubun düzenini oturtmak amaçlı.
Mantıklı.
Bizim Kıbrıs Motorcular Grubu Başkan Yardımcısı Cem Göksu ve ben. Hani bunu başkanlara da söyledim. Dedim ki sadece iki motor gideceğiz falan diye. Abi bütün motorları çıkarttıktan sonra en arkadan Cem'le beraber biz açıldık. Ee, gittik hatta <laughs> şöyle bir şey oldu. Ee, böyle kulüp başkanlarının e, bazı şey, hani kulüplerin şeyleri vardır. E, nizami kuralları vardır. O kesinlikle onu ezemezsin abi.
Doğrudur.
Ve e, onlar hani birbirlerini geçemezler asla. E şimdi biz bunu hani başlığında söylemiştik ama onlar tabii ki öyle çıkınca sonuçta hengame bir oldu, kalabalık oldu falan filan.
Doğrusu da bu.
O hengamede unut, unuttular herhalde. Sonradan konuştum onlarla, bir çay e, içme fırsatım oldu. Baş, grup başkanları, kulüp başkanlarıyla. Onlar söylemişlerdi. Ben hani yanlardan geçerken korkarak geçtim. Hani şimdi dedim hani kim bu bizim yanımızdan geçen zibidi falan filan demesinler diye.
Kızmasınlar.
Hayır, sorun o değil.
Büyüklerimiz.
Ben geçiyorum. Benim motorumda egzoz yok. Arkamdan G sekiz R altı ile Cem geliyor. <laughs> Vartlara geliyor. Ben dedim ki o beni dövmezse onu dövecekler kesin diye.
<laughs>
Ondan sonra tabii bunun ilk önce konuşmuşlar kendi aralarında kim bu falan filan. Sonradan söylemişler işte Umut Başkan'dı falan filan diye. Öyle bir e, şey, orada da bir tatlı şey oldu. Asıl diyeceğim konu abi, e, Karpaz'a giderken bir yokuş var. Şimdi motor şöyle e, bütün motor şey yokuş böyle geliyor, şöyle çıkıyor. Bütün motorlar bu şekilde, evet.
Keskin bir ivmesi var yani.
Bütün motorlar böyle gelirken yanından geçtim, en öne kadar gittim. Önümde baktım araba yoktu. Araba olmayınca şöyle bir arkama şöyle bir döndüm baktım. Abi muazzam bir görüntü.
O çukurun içinde. Çekmedin mi?
Bir, he?
Video.
Video çektim ama e, kamera bir tane şey e, Insta üç yüz altmış çubuğu almıştım. O da sallandığı için e, kamerayı kapatmış.
Yapma ya.
Evet, bir hafif de rüzgar olduğu için.
Çünkü bütün motorları aynı yerde, aynı karede görebilecektin yani.
Böyle, evet. Güneş yukarıdan batıyor. Şey güneş <laughs> batıyor değil mi? Güneş yukarıdan bakıyor. E, bütün motor ışıklarını düşünsene şöyle hepsi çift çift şekilde. E, farları yanık, aynen.
Nizami.
Farları e, yanık bir şekilde hepsi bu tarafa doğru geliyor. Yani aşağıdan yukarıya doğru çıkıyor. Muazzam bir görüntü vardı ve hani kamerayı o an alamadığım için varsa muhakkak, muhakkak bize göndersin.
İlla ki çeken olmuştur. Eğer çeken biri varsa lütfen bize gönderin o görüntüyü.
Çok seviniriz valla. Hemen paylaşalım, etiketleyelim de arkadaşı.
Yani öyle bir güzel bir e, anımız olmuştu abi.
Peki son bir soru soracağım sana.
Evet.
Yeni başlayan motorcular için verebileceğim bir tavsiyen var mı? Sen, sen başlayamazsın.
Abi
Sen biraz daha büyümen lazım senin.
abi e, şöyle geçen e, festivalde şey olmuştu. E, bir arkadaşımız katıldı bizim e, gruba. Yani böyle bir şey sürüş için Instagram'da görmüş de şey yapmıştı. Motoru mükemmel güzel ve başlangıç için çok iyi bir motordu. Kesinlikle de tavsiye ediyorum.
Yuki mi?
H iki R. Kesinlikle onunla başlayacaksın.
Ben Yuki yüz yirmi beş diyeceksin zannettim.
Kesinlikle abi e, mutlu sonla bitiyor. Kesinlikle o <laughs> motorla başlasan.
Ya cennete gire, direkt giriş bileti diyorsun.
Direkt giriş bileti. Evet. Tabii o şaka bir yana da. Ya ilk etapta abi motordan ziyade ekipman. Hani biz bunu daha önce de konuşmuştuk. E- Ekipman, doğru ekipmanları alması lazım ki e, ola ki bir Allah göstermesin bir kazada e, en az zararla
Bunu acı bir tecrübesini anlatabilir miyim?
tabii abi.
Daha dün akşam bir arkadaşımız bir kaza geçirdi. Allah yardımcısı olsun. Hiçbir şey yok.
İsim vermeyelim.
Ama full ekipman olmasından dolayı full ekipman ve çok ufak tefek birkaç e, hasarla yırttı.
Evet. Evet.
Ama ekipman olmasaydı ne olacaktı?
Ya da kalitesiz bir ekipman olsaydı.
Evet, ucuz yani ucuz etin yani sert olur. Ve ucuz bir ekipman olsaydı Allah göstermesi şu an aramızda olmazdı.
Evet.
O yüzden evet, ekipman,
Evet. Kesinlikle ekipman ilk etapta önemli abi. Sonrasında yani yüz yirmi, evet.
marka, kalite, sertifika.
Ee, ve şey yani yüz yirmi beş cc ile başlamalı. Eğer vitesli bir motora başlayacaksan
Yani yüz yirmi beş veya iki yüz iki yüz elli diyebiliriz şundan dolayı. Çin malı bazı motorlarda mesela bir Japon'la yüz yirmi beşi ile iki yüz iki yüz ellisi ile bir Japon'un yüz yirmi beşini bir tutabiliriz neredeyse.
ilk etapta. Ha, güzel. Şimdi ilerleyen zamanlarda zaten motor tanıtımı da yapacağız.
Yani top speed'i yüz yirmi diyelim aslında.
Evet, yani top, motor tanıtımları da yapacağız. Bütün motorları tek tek.
Evet, ilk motorlarımızı burada tanıtacağız, bu iki motoru.
<laughs> Evet, e, tek tek motorları da şey yapacağız ama hani e, dediğin gibi abi hani yüz yirmi beş ile iki yüz elli cc arası bir motorla ya da Kıbrıs'ta iki yüz elli yerine üç yüz cc olan motorlar var.
Aslan parçaları.
Aynı bantta oluyor.
Yani top speed'i maksimum yüz yirmi yüz otuz diyelim biz ona.
Hani aynen.
Yeterli.
E, yok şimdi abi iki yüz elli cc motorda yüz altmışı görebiliyor.
Motordan motora değişiyor.
Lakin yani ilk etapta hani zaten e, motoru aldıktan sonra iki ay sonrasında zaten kendini pişmiş bir şekilde hissediyorsun ve motoru yükseltiyorsun.
Biz top speed olarak yüz otuz maksimum bence iyidir. Fazla bile.
Bu bütün motor, aynen.
üç beş ay.
Bütün motorcular böyle, hani şimdi kimse demesin bana işte ben motor aldım yüz yirmi beş cc tamam ben bundan sonrasını almayacağım demesin. elli cc'likle başladım.
Dedim.
Şu an yedi yüzdeyim. dokuz yüz cc ile abim orada. <laughs> Hani o yüzden kimse hani o hikayeyi bir geçsin.
Dedim yüz yirmi beşte başladım üç sene sonra ben. üç sene önce.
Aynen.
Aynısı bak, yüz yirmi beş C C üç sene önce, bir sene sonrasında ee, dört yüz C C, bir sene sonrası işte bugün dokuz yüz otuz yedi C C.
dokuz yüz cc.
Yani öyle olmuyor maalesef, olmuyor.
Yani. Yani kimse bana hani hikayeyi anlatmasın bize.
İstedik ama olmuyor. Ki ilk aldığımda ben M T yüz yirmi beşi dedim bu çok torklu, çok güçlü, bana fazla dedim.
Evet.
Ama siz demeyin, olmuyor öyle.
Yani üç yüz cc C F üç yüz S R'la başladım ben. Ee, dedim ki tamam ya dedim ben dedim başka motor almayacağım etmeyeceğim falan. Belli bir yerden sonra kesmiyor zaten.
Birkaç ay.
Aynen. O yüzden hani ha tabii hızla yapmayalım, yüksek hız yapmayın ama konfor bakımından baktığım zaman ben dedim ki işte Adventure'a geçeceğim.
üç beş.
Buna geçtim bu şekilde.
Kesinlikle konforlu, rahat, her yola gidebilecek.
Yani ha tabii tekrar yükselteceğim ama Evet, kesinlikle.
Durmak yok.
E, yani öyle bir şeyi anlatabiliriz yani.
Durmak yok. Evet. Videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, senin söylemek istediğin arkadaşlara bir şey var mı ya da anlatmak istediğin?
Yani anlatmak istediğim değil ama kısa kesebilirim. Yani kesinlikle ekipmansız hiçbir şekilde yola çıkmayın. E, güven, güvenli sürüşler yapın. Kesinlikle tekerde kalkmayın. E, kurallara uygun bir şekilde motoru sürün ki sağlıkla alakalı kimse bir sıkıntı yaşamasın.
Ben de daha farklı düşünüyorum. Teker yapmak istiyorsun, yapmak istiyorsun yap. Ama trafik kapalı alanda güvenli ekipmanlarınla, koruyucu takozlarınla yapma demiyorum.
Doğru dedi.
Yap ama trafikte yapma.
Kesin.
Güvenli alanda. Güvenli alanda kesinlikle keyfinizi yaşayın ama güvenli. Kıbrıs Motorcular ilk YouTube video burada sonlandırıyoruz. Herkese sevgiler, saygılar.
Bizi dinlediğiniz için.
Umut sana çok ediyorum her şey için.
Ben de teşekkür ederim abi. Senin de e, bu yardımların sayesinde oldu bu arada. Bunu da şey yapayım.
Daha da büyüyeceğiz bu arada.
Yani tek başıma olsaydım yapamazdım. Cihan abi sayesinde gerçekten e, güzel bir şeyler ayarladık.
Kocaman bir ekibiz.
E, inşallah devamında.
Gelecek. Bay bay.